Ararım, sorarım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde, sevgilim nerede? Herkese merhabalar. yirmi sekiz Nisan Perşembe günü iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün için üç adet karşılaşma seçtim. Bu maçları sizlerle ideallerden paylaşımlarda bulunacağım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa değerlendirebilirler. Bundan önce arkadaşlar videoya beğenilerinizi bekliyorum. Bir beğeni bir de yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Emek veriyorum o kadar. Emeğimin karşılığı sizden sadece isteğim kanala abone olup videolarımı beğenmenizdir. Yorum da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Evet, ekranda da görmüş olduğunuz gibi hemen. Şimdi şöyle bir, bir hafta boyunca neler yapmışız onlara bakalım. Bir göz atalım. Neler var neler yok. Zaten hafta sonu e, cuma, cumartesi, pazar paylaşmış olduğum tüm maçlar kazandı arkadaşlar. Tüm kuponlar kazandı daha doğrusu. Aralarında bir iki yatan maçlar var fakat kuponlarda yoktu. O yüzden kuponlar kazanmış oldu ve bunları da ben sizlerle zaten paylaşmıştım. Ee, yine güzel beğeniler geldiği takdirde arkadaşlar bu hafta sonu da sizlerle böyle güzel kuponlar paylaşacağım. Videoya beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğimin karşılığı sizlerden isteğim kanala abone olup videolarımı beğenmenizdir. Bu videoya da güzel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Sizlerden bu videoda güzel bir beğeni bekliyorum. Hafta sonuna üç virgül elli üç oranla bir kupon paylaşmıştım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi dört, toplamda cumartesi günü beş adet maç paylaşmıştım. Ee, bu beş adet maçın dördü kazanmıştı. dört zaten bu ekranda görmüş olduğunuz kuponu görsel olarak videoda size paylaşmıştım. Kupon şeklinde paylaşmıştım. üç virgül elli üç oranla kazandı. dört maçta gelmişti. E, gayet güzel bir şekilde oynamıştım zaten. Ben de bu karşılaşmayı ben de kazanmıştım. Hemen geçelim diğer bir karşılaşmaya. Pazar günü de bu kombineleri paylaşmıştım arkadaşlar. Sizlere iki nokta on iki civarı bir oranı vardı. İkili kombin şeklinde bu maçı da bu kuponda kazandı arkadaşlar. Sizlere paylaşmış olduğum bu kuponda kazandı. Daha öncesine gittiğimiz zaman Cuma gününü paylaşmıştım. Cuma gününde bu iki karşılaşmayı paylaşmıştım. Oynayan arkadaşlar varsa yaklaşık iki orandan bu karşılaşmayı da kazandılar. Rizespor Fenerbahçe'nin iki golü yani Twente'nin de galibiyeti şeklinde. Ekranda görüyorsunuz zaten siz bunları şu anda. Ee, ondan sonra şöyle bir geçelim. Benim kazandıklarıma şöyle bir bakalım. Bu benim arkadaşlar kazanmış olduğum dokuz oranlı bir kupon. Hafta sonuna şöyle Manchester City'nin ilk yarıdan iki golü, Bayern Münih'ten ilk yarı iki gol, Adana Demir K G varı ve Beşiktaş maçına da ilk yarının iki golünü aldım.
Ee, efsane yani dokuz oranlı kupon. Beşiktaş'ın son dakikada Kasımpaşa'nın atmış olduğu bir gol geldi. kırk beşte efsane gol geldi. Ve çok güzel oldu. Bu kupon da <laughs> kazandı. on numara oldu. Böyle bir gol kuponu yapmıştım kendime. Bu da kazandı. Ee, onun dışında şöyle bir kupon daha yapmıştım. Ben bunları zaten sizlere paylaşmıştım arkadaşlar. Yani videoda anlatmıştım bu. Bunları Rize Spor işte iki gol atamaz. İşte Köln iki gol atar. Bayern Münih işte burada üç buçuk altı olarak ev işte gol. Dortmund'un iki gol şey Konya'nın iki golünü aldım burada. Liverpool'un üç buçuk altını aldım. Altay'ın iki gol atamazını aldım. Burada da altı maçlık bir kupon yaptım. Bu da böyle hani kimler gol atar, kimler bu kadar gol atamaz tarzında oluşturmuş olduğum bir kupondu. Bu da yaklaşık beş oranlı bir kupondu. <clears throat> Buradan da kazandım. Yani ben buradan da kazanmış oldum. Onun dışında hafta içi şöyle bir yirmi kaç on dokuz yirmi oranlı bir kupon vardı arkadaşlar. Canlıdan oynamış olduğum bir kupon. İşte Everton, Leicester City, Chelsea, Arsenal, Manchester City, Brighton karşılaşmaları vardı. Bunları da canlıdan oynayıp yirmi orandan da buradan kazanmıştım. Ve <clears throat> zaten Levante, Sevilla, Real Sociedad, Barcelona'yı bilenler bilir bu, e, bunları zaten. Yüksek oranlardan paylaşımlarda bulunmuştum sizlere de. Oynayan arkadaşlar varsa bunları da yüksek oranlardan da ben oynamıştım. Buradan da kazanmış oldum. Yani efsane yani. Hafta boyu neredeyse full time efsane bir şekilde kazandık. Mükemmel bir şekilde devam ettik arkadaşlar. Skorları bu arada göstermedim değil mi lan? Ben Liverpool Everton'a skor oynamıştım. Bir de daha skor oyna, oynadığım maçlar vardı ya. Manchester City Brighton falan vardı üç sıfır skor, o da geldi. Yorumlarda gördüm yani oynayan arkadaşlar olmuş. Ondan sonra işte Juventus Sassuolo maçları falan var. iki bir oynayan olmuş. Juventus Sassuolo'ya da iki bir skor verdim. O maçlarda Sassuolo bir, Juventus iki bitti. Skor geldi. İdeal tercihler pazartesi gününden geldi. Tek pazartesi günü şu an, yani bu hafta tabii ki de o pazartesi gününden. Beşiktaş'ın K G varı gelmedi. üç sıfır kaybetti. Onun dışında Altınordu'nun golü bir kırk beş orandan ter-, temiz geldi ideal olarak. Ve Juventus'un da zaten iki bir skorunu bekliyordum. Direkt yani ikinci golünü önermiştim. Ev bir buçuk altını önermiştim. Onun da idealleri geldi zaten. Skor geldi çünkü. Ee, yüksek oranlı tercihlerimde de maç skoru yani iki bir Juventus geldi. Yanında Samsunspor. Altınordu maç skor beklentim bir birdi. Dakika doksanda Samsun attı. iki bir oldu. Oradan da yani efsane bir yüksek oranla geliyordu yani son dakikada kaçtı. Güzel güzel arkadaşlar böyle kazandık bu hafta yani. <clears throat> Vallahi uçtum gittim ne diyeyim yani. Vallahi bu hafta ekranda görmüş olduğunuz gibi hangi birini göstersem başka eksik var mı bilmiyorum etmiyorum ama genel olarak arkadaşlar bu şekilde. He, şöyle şuradan bakalım. Ee, pazartesi günü genel olarak hepsine baktığımız zaman da Napoli Roma iki üç gol kazandı arkadaşlar. Galatasaray Yeni Malatya dört buçuk altında kazanır demiştim. Kazandı. Barcelona kaybetti tek pazartesi gününden. Salı gününden Liverpool Manchester United iki golü önermiştim. Geldi. Inter Milan iki üç gol geldi. Villarreal Valencia maç sonu bir geldi. Çarşamba Alanya Spor Sivas Spor iki üç gol geldi. Chelsea kaybetti. Manchester City Brighton skor üç sıfır geldi. dört buçuk altında maç sonu bir idealden geldi. Perşembe Eyüp Spor Bolu Spor kaybetti. Porto Lisbon kaybetti. Bak burada idealler gitti ama yüksek oranlar geldi. Levante Sevilla, Real Sociedad, Barcelona deplasmanlar tek farklı kazanır. İki maçın oranı on beş orandı geldi. Cuma Rize Spor Fenerbahçe iki gol atar. Twente kazanır şeklinde. Bu da kazanmış oldu. Cumartesi günü Karagümrük Giresun işte. Ekranda görüyorsunuz zaten bir sıfır çifte şans. Köln iki gol atar. Bayern Münih K G var. Adana Demir Trabzon K G var. Antep yattı o gün arkadaşlar sadece. Pazar günü Başakşehir galibiyeti geldi. Konya galibiyeti. Liverpool dört buçuk altında galibiyeti geldi. iki sıfır skoru geldi. Antalya Kayseri Spor yattı. Geçen hafta genel olarak bu şekilde sonuçlandı arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Yine güzel beğeniler geldiği takdirde hafta sonları yine güzel kuponlar paylaşmaya devam edeceğim. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Perşembe günü iddaa tahminlerine geçelim. Perşembe günü oynanacak UEFA Avrupa Ligi yarı final maçları var. Leipzig Rangers ve West Ham Eintracht Frankfurt mücadeleleri oynanacak. Bunun yanı sıra tabii ki de Manchester United Chelsea İngiltere Premier Lig mücadelesi de var. Bu üç maçı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, ilk maç olarak şöyle önce bir UEFA Avrupa Ligi yarı final mücadelesiyle başlayalım. Leipzig Rangers karşılaşmasıyla hemen başlayalım. Şimdi Leipzig zaten e, çok iyi bir işler çıkararak yarı finale kadar gelmeyi başardı. Kendi liginde de zaten Leipzig ofansı biliriz arkadaşlar. Yani Leipzig takımının hücumu hattını iyi biliriz. Hücum hattında Nkunku, işte Andre Silva falan bunlar var. Gayet etkili oyuncular bunlar. Zaten Leipzig takımı ofans oynamayı seven takım. Rakipteki Glasgow Rangers takımı da bayağı gollü maçları var bu arada. Yani kendi liginde olsun, bu UEFA Avrupa Ligi'nde falan olsun. Hep gollü mücadeleleri var. Çok iyi işler çıkardı bence her iki takım da. Şimdi yarı finalde her ikisi de eşleşmeyi başardı burada. Son mücadelesini Leipzig bir sıfır öne geçmiş olduğu maçı kaybetti. Union Berlin'e karşı iki bir yenildiler burada. Ee, akılları belli burada yani. UEFA Avrupa maçında olması gerekiyor. Rangers takımı son maçını Motherwell deplasmanında üç bir galibiyet elde etmişlerdi. O maçta da bir kırmızı yemişlerdi. Fakat onun öncesinde zaten Leipzig işte üç sıfır, iki sıfır, bir sıfır ve iki birlik galibiyet alarak devam etmiş. Uzun aradan sonra ilk defa geçen gün kaybettiler. Şimdi burada Bir kere nasıl maç olur? Leipzig ve Glasgow Rangers takımlarından her iki takımın golleri gelebilir arkadaşlar. Fakat ben burada Leipzig'in iki gol bulmasını bekliyorum. Leipzig bir buçuk gol üstünü değerlendireceğim arkadaşlar. K G olmalısına gitmek isteyenler oranı bir seksen iki oran açmışlar. Oo, çok temiz. Çünkü Leipzig ofans oynayan bir takım. Ofansa çok çıktığı için bir tane gol yiyeceklerini ben düşünüyorum Glasgow Rangers takımından. Ee, şöyle baktığım zaman da ev sahibi bir buçuk üstün oranını açmışlar. bir otuz dört açmışlar ya. Biraz daha ben bir elli civarı beklerdim burada. bir otuz dört falan açmışlar. Ee, düşük oran bence. Yani değerlendirilirse bu şekilde ben değerlendiririm. Yani bu şeylerde dediğim gibi arkadaşlar, e, yüksek falan oynamanıza hiç gerek yok. Yüksek oynamayın. Ufak tefek keyiflik oynamanızı ben tercih ediyorum. Ama ben Leipzig'in iç sahada çünkü bunun rövanşı oynanacak bir iki gol kendi taraftarları önünde bulacağını düşünüyorum. Hatta iki bir üç birlik bir skor bekliyorum ben Leipzig'ten burada arkadaşlar. Benim tercihim burada bu yönde olacak. Devam edelim. West Ham Frankfurt mücadelesine. Şimdi West Ham United bu sene yine İngiltere'de iyi işler çıkaran takımlardan birisi. Frankfurt'ta kötü başlamışlardı kendi liginde. Sonra toparladılar. Son maçlarını kazanıyorlar. Berabere kalıyorlar. Yeniliyorlar. Karman çorman giden bir takım var. Ama son maçında iki iki Hoffenheim'le berabere kaldılar. Ondan önce deplasmanda iki sıfır yenilmişler. Ee, Barcelona'yı zaten eleyip geldiler buraya üç iki. Yani Avrupa'da Barcelona'yı eleyip buraya sen geliyorsun UEFA yarı finaline. Yani ligde böyle puan kaybetmeleri bu takımların çok normal. Çünkü UEFA yarı finallerine çıkmışsın. Akıllar hep burada olur bu tür maçlarda. O yüzden West Ham United deplasmanına geliyor bu takımda. West Ham son maçını ne yaptı? Chelsea deplasmanında bir sıfır kaybetti. Fakat orası ayrı, burası ayrı. Yani bu maçlar her zaman çok daha önemlidir. Şöyle baktığımız zaman da zaten son karşılaşmalarını West Ham işte buraya ne yaptı? İşte Lyon falan. Burnley ile bir bir berabere kalmış. Bu maç ayrı maç arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntılı maç. Ben burada tek tercih değerlendireceğim. Bu maçın ben iki üç gol arasında bitmesini bekliyorum. Her iki takımın gel, gollerin gelmesi çok normal. Böyle bir bir veya iki bir. Bir taraf iki sıfır da alabilir. West Ham iki sıfır da alabilir. Bir kere şöyle ev sahibinin bir buçuk gol altına bir altmış altı ile bir yetmiş yedi civarı bir oran açılmış. Yani ev sahibi bir buçuk altı üstte bir altmış yedi bir yetmiş yedi. Yani ev sahibi ve West Ham'dan iki gol beklemeyenler ev bir buçuk altı değerlendirebilirler. bir altmış altı oranı var. Frankfurt belki burada iki gol yemeyebilir ama West Ham'da kendi evinde oynadığı için mutlak saldırmasını bekliyorum ben. Fakat bir takımın da gol bulduktan sonra böyle çok böyle arka arkaya gollerin de geleceğini düşünmüyorum. iki üç gol bence idealdir arkadaşlar burada. Bakalım oranı neymiş iki üç golün.
iki üç gol bir seksen altı gibi bir oran açmışlar. Bu maça iki üç gol bandında ben geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Değerlendirecek arkadaşlar varsa ilk yarı, ilk, e, ilk yarıdan değerlendirecek arkadaşlar varsa bu arada bunu da söyleyeyim. iki gol beklemiyorum. bir buçuk gol altı bir otuz oranı var. İlk yarıdan değerlendirmek isteyen arkadaşlar ilk yarı bir buçuk gol altına gidebilir. Fakat daha böyle biraz daha yüksek orandan ben oynayayım derseniz iki üç golü alın arkadaşlar. bir seksen altı gibi bir oranı var. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Geçelim lig karşılaşmasına. Manchester United Chelsea maçı var İngiltere Premier Lig'de. Bakalım hemen neler yapmış bunlar. United Arsenal deplasmanında yenildi. üç bir kaybetti. Ondan önce zaten Liverpool deplasmanına gitti. dört sıfır yenildiler. Şimdi United Old Trafford'da oynayacak. Kendi evine geliyor. Chelsea de son maçını ka- kazandı West Ham karşısında. Ondan önce Arsenal o da kaybetti. dört iki yenildi. Her iki takım da Arsenal'e kaybetmiş. Biri dört yemiş, biri üç yemiş. Şimdi buradaki e, lig karşılaşması her iki takımın kaybedecek bir şeyi var mı diye bakıyorum. Chelsea üçüncü sırada. Chelsea'nin puanı şu an altmış beş, üçüncü sırada. Manchester United'ın puanı da elli dört. E, altıncı sırada. Fakat e, kimin puanına daha çok ihtiyacı var diye baktığımızda tabii ki de Manchester United'ın var. Çünkü altıncı sıradalar. İlk beşe kesinlikle girmeleri gerekiyor Avrupa Kupalarına gidebilmeleri için. Hatta ilk beş Avrupa Kupası, ilk dört Şampiyonlar Ligi'ne gider İngiltere'de. O yüzden buraları kovalaması gerekiyor United'ın. Mutlak galibiyet yapıp puanını elli yediye çıkarması gerekiyor. Fakat rakip Chelsea. United takımına göre Chelsea takımı çok daha iyi bir takım. Yani tam bir daha iyi bir takım oyunu oynuyor Chelsea takımı. United takımı takım oyunu yok. Her zaman söylüyorum, Manchester United'da bir tane adam var. O da Cristiano Ronaldo. O adam varsa gol atarsa iş yapıyor bu takım. Yoksa zaten hiçbir iş yapamaz. O adamın yani golüne kalmış. O adam atarsa takım kazanıyor gidiyor. Atamazsa hiçbir şey yapamıyorlar. Çünkü takım oyunu Manchester United'da sıfır. Ama Chelsea'de takımsal oyun olarak daha iyi bir takım. Ee, o yüzden burada her iki takım zaten United kaybedecek bir şey olmadığı için ben Chelsea'den burada gol bekliyorum. Ofans oynayacağını düşünüyorum United takımının. E, United'da da gol lazım. Karşılıklı gol var burada. İdealdir arkadaşlar. İdealden değerlendirmek isteyenler karşılıklı gol var olarak bir elli gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler burada. Her iki takım adına ben gollü bir mücadele bekliyorum burada. Herkese bol şanslar diliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.